Çift katlı integralde kutupsal koordinatlar örnek soru sekiz. Bu videomuzda çift katlı integralde kutupsal koordinatlar konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Kök iki bölü ikiden bire, karekök içinde bir eksi x kareden x'e, bir bölü karekök içinde x kare artı y kare dy dx integralinin sonucunu bulunuz. Şimdi bu sorunun kutupsal koordinatlar kullanılarak çözülmesi gereken bir soru olduğunu nereden anlayacağız? Öncelikle içerideki ifadenin integralinin y'ye göre alınabilmesi hiç kolay değil. Yani yerine göre mümkün değil bile diyebiliriz ilerleyen aşamalarında sorunun çözümünde. Daha da önemlisi burada sınırlarda bir eksi x kare görüyoruz. Bu çembersel bir integral alma bölgesinin varlığını bize gösteriyor. Bu nedenle de kutupsal koordinatlar kullanmak aklımızdan geçmelidir. Şimdi öncelikle bu integralin sınırlarını çıkartalım. Y'ye ait sınırlar bu içeridekiler. Y karekök içinde bir eksi x kareden x'e kadar. X dışarıdaki sınırlar x'e ait sınırlar kök iki bölü ikiden bire kadar. Şimdi fonksiyon sınırlarını ele alalım. Bunlar sayı sınırları. Fonksiyon sınırları y eşittir karekök içinde bir eksi x kare. Bir sınır, bir tanesi de y eşittir x. Çizelim bunları. Y eşittir bir eksi x kare yarım çemberdir. X ekseninin üstünde yer alır. Bunun önünde eksi olsaydı altında yer alırdı. Yarıçapımız ise buradaki sayıdan anlaşılır. Burası a r karedir. Yani r'miz bir. Devam edelim. Y eşittir x. O da böyle orijinden kırk beş derece yaparak geçen doğrumuzdur. Buradaki açımız kırk beş derecedir. Y eşittir x doğrusu. Tamam. Şimdi gelelim sayısal olarak nereden nereye değişiyoruz? Kök iki bölü ikiden bire kadar. Kök iki bölü iki nerede? Şimdi bu çemberle şu y eşittir x'in kesişme noktasına bir ihtiyacımız var gibi duruyor burada. Büyük ihtimal o kök iki bölü iki çıkacak. Bu x'i götürüp buradaki y'nin yerine koyalım ve şu ikisinin kesişimine başlayalım. X eşittir karekök içinde bir eksi x kare. Alalım iki tarafın karesini, x kare eşittir bir eksi x kare. iki x kare eşittir bir, x kare eşittir bir bölü iki. Buradan da x eşittir artı eksi bir bölü kök iki eder ki eksisi bizi ilgilendirmiyor çünkü yarım çember. Tam çember olsaydı kesişme olacaktı. Durup dururken karesini alarak çözdüğümüz denklemlerde sahte kök gelir. Oradaki eksi bir bölü kök iki sahte köktür. bir bölü kök iki de kök iki bölü ikiye eşittir zaten. Şurası kök iki bölü iki. Kök iki bölü ikiden bire kadar Altta çember, üstte x. Kök iki bölü ikiden bire kadar altta çember, üstte x. İntegral alma bölgesi burası. Oldukça sıkıntılı bir integral alma bölgesi çıktı. Çembersel ifade içeriyor ama çemberin dışında kaldı. Önce açıyı halledelim. Teta. Buradan hangi noktayı seçersek seçelim, x ekseniyle maksimum kırk beş derecelik açı yapabiliyor. sıfır ile kırk beş derece arasında olacak. Çünkü buranın y eşittir x'in kırk beş dereceyle geçtiğini biliyoruz. Pi bölü dört yani. sıfırdan pi bölü dört de kadar teta'nın değişimi. Şimdi r'nin değişimine gelelim. Bütün olay burada zaten sıkıntı başlıyor. R'miz ise birden başlıyor. Çemberin dışında çünkü. birden başlıyor. Buradaki x eşittir bir doğrusuna kadar gidiyor. X eşittir bir doğrusu. X r cos teta'dır. R cos teta eşittir bire kadar gidiyoruz. Bu cos teta'yı da bölü olarak geçirirsek r eşittir bir bölü cos teta'ya kadar gidiyor. Yani r'nin değişimi de buradaki bu çemberden buradaki x eşittir bir doğrusuna kadar olan bölge oluyor. Herhangi seçtiğimiz bir noktanın orijine uzaklığı bu değerlerle hesaplanıyor. Bu aralık içinde yer alıyor yani. Şimdi gelelim integralin yeni sınırlarını yazalım. İntegralimizi kutupsal koordinatlara çevirelim. Dışarıya teta'nın sınırları sıfırdan pi bölü dörde. İçeriye r'nin sınırları birden bir bölü cos teta'ya. Buradaki x kare artı y kare yerine r kare bir bölü. Bunun yerine r kare koyduğumuz için r kare kökten dışarıya r olarak çıkar. bir bölü r çarpı dy dx yerine de r dr d teta yazıyoruz. R dr d teta. Bunlar kurallarımız, artık her seferinde kuralları yazmıyorum. sekizinci örneğe geldik. Diğerlerinden yeterince kafanıza yerleştirmiş olmalısınız. Burada r'ler birbirini götürdü. sıfırdan pi bölü dörde, sıfırdan bir bölü cos teta'ya, içeride bir dr d teta kaldı. Önce r'ye göre integral alıyoruz. sıfırdan pi bölü dörde, birin integrali r olur. R'de bir bölü cos teta ve sıfır koyacağız. Burası birmiş. Kendi kafamızdan bir şey uydurup yazmışız. Şuradan itibaren. Alt sınırımız birdi.
Bir dalgınlık var. bir, şurayı da bir, d theta. R yerine bir bölü cos theta ve bir koyacağız. Birbirinden çıkartacağız. Sıfırdan pi bölü dörde bir bölü cos theta'yı koyduk. Eksi sonra da biri koyduk. D theta. bir bölü cos theta sekant theta'dır. Sekant theta sıfırdan pi bölü dörde sekant theta eksi bir d theta oldu. Sekant theta'nın integrali ln sekant theta artı tanjant theta'dır. Burada bunu bilmeme yüzünden birçok kişi soruda krize girer. Zaten soru oldukça zorlu bir soru. Birçok bilgiyi aynı anda bilmeyi gerektiren bir soru. Yani sınav içinde pek yapılması için değil, öğrenciyi can çekişsin, bir şeyler uydursun kafasına göre ama özünde de yapamasın diye sorulmuş bir soru. Bu kadar bilgi bilen öğrenci Türkiye'de total kitlenin on binde biridir diyelim. Buradaki birin integralini aldığımızda da theta. Bunda pi bölü dört ve sıfır koyacağız. Pi bölü dördü götürüp koyarsak ln sekant pi bölü dört bir bölü cos kırk beştir. Kök iki bölü iki iki bölü kök iki olur o da. Ters döndürdük. Tanjant kırk beş o da birdir. Eksi pi bölü dört. Sıfırı götürüp koyarsak sekant sıfır birdir cos sıfır bir olduğundan dolayı. Tanjant sıfır sıfırdır. Theta yerine sıfır koyunca sıfır. iki bölü kök iki, iki kök iki bölü ikiden kök ikidir zaten. Ln kök iki artı bir eksi pi bölü dört. Buradaki ln birin sonucu da sıfırdır. Bu sorumuzun cevabıdır. Herhangi bir işlem hatası yapmadıysam. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.